İYİ Parti Eskişehir İl Başkanı Mehmet EKTAŞ bir açıklama yayınlayarak şeker pancarı üreticisinin karşılaştığı kimi zorluklara değindi. Mehmet EKTAŞ, pancar fiyatının belirlenmesi sürecinde üreticinin devre dışı bırakıldığını öne sürdü.
Şeker pancarı üreticileri, şeker pancarı alım fiyatları ile ekim ve üretim dönemlerinde kendilerine verilecek ayni ve nakdi destek miktarlarının ekim döneminden önce belirlenmesini, böylece öngörülebilir bir ortamda şeker pancarı ekip ekmeme kararını verebilmeyi istemektedirler. Ancak şeker pancarı üreticileri her sözleşme döneminde yeni öngörülemeyecek, öngörülemeyecek bir maceraya sürüklenmekte, sezon sonunda sökümden sonra belirlenen fiyatlar nedeniyle de büyük bir hayal kırıklığına uğramaktadırlar. Türk Şeker Kurumu, Şeker Kanunu ve Ham Madde ve Şeker Fiyatları Yönetmeliğinden aldığı yetkiyi kota dağıtan, üretici belirleyen tek alıcı olmaktan aldığı güçle hukuka ve hakkaniyete aykırı şekilde kullanmakta, pancar üreticisi paydaşlarını desteklemek yerine üreticilere zulmetmektedir. Türk Şeker Kurumu'nun Ali Kıran başkesen anlayışı mertebesine ulaşmış uygulamaları pancar tarımına zarar vermektedir.
İYİ Parti Eskişehir İl Başkanı sözleşmelerde üreticinin dezavantajlı duruma düşürüldüğünü iddia ederek Türk Şeker Kurumu'na eleştirilerini dile getirdi.
Şeker pancarı üreticileriyle yapmış olduğu sözleşmelerde de hukuka aykırı davranmaktadır. Sözleşmeler üreticilere boş olarak imzalatılmaktadır. Sözleşmeyi ve sözleşmenin eki olan teknik şartlar kitapçığını üreticilerin okumasına izin verilmemektedir. Üreticiye sözleşme ve teknik şartlar kitapçığı verilmemekte, üretici sözleşmeden doğan hak, borç ve sorumluluklarını kitapçıkla düzenlenen teknik şartları bilmemektedir. Yönetmeliğin dördüncü maddesine aykırı şekilde sözleşmelerde ayni ve nakdi desteklerin miktarları belirtilmemekte, sözleşmede nakdi avans ve ayni desteklerin miktar, usul ve esaslarının şirket tarafından belirleneceği düzenlenerek şirket keseri hep kendine yontmaktadır.